Murat Bey merhabalar. Öncelikle ilçemize hoş geldiniz.
Hoş bulduk, şeref duydum.
Nasılsınız?
İyiyim, çok mutluyum. Adım kalite, soyadım marka, göbek adım ranga, Kapaklı'da olmaktan çok mutlu Kobra.
Kazak Gölü'nü nasıl buldunuz?
Harika. Cennetin bir köşesi. Belediye başkanımıza da son sevgiler olsun, Mustafa başkanımıza. Gerçekten bana güzellikler yaşattırıyor. Arabam kırmızı. Dolaşıyorum Paris'i, İngiltere'yi, Kıbrıs'ı. Kapaklı benim gönlümün yıldızı. Kopanze, Klanze, Mortingenstraße hocam. Evlerinde, yuvalarında, kasalarında, masalarında hep bolluk bereketler görsünler. Güzellikler onlarla olsun. Onlar kaçsalar bile şans, kısmet, talih, huzur paçalarında, yakalarında, evlerinde, yuvalarında, kasalarında, masalarında olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.